Gözlerinizi güneş ile tedavi edin. Denize giden kişilerden istirhamım, önerim, tavsiyem, o denizden her şeyle istifade edin. Özellikle seher vakti, sabah erken saatte kalkar da o deniz kenarında güneşi karşılamaya gidersinizse şayet, o kırmızı güneşin, henüz sarıya dönmeyen güneşimizin ufukta gözükmeye başladığı an bilin ki gözlerinizin tedavi vakti gelmiştir. Bu kırmızı güneş gözlerinize çok önemli gönderdiği frekanslarıyla, gönderdiği ışınlarıyla henüz sarıya dönmemiş güneşimizden bahsediyoruz burada. O güneşin istifadesi bizim için önemlidir. Bu nedenle de üveit niteliğinde olan göz iltihaplanması sahipleri veyahut da genel olarak gözünün sağlığını düşünen kişilerimizin seher vakti deniz kenarında o negatif iyonun yoğun olduğu, güneşle birleştiği o anda deniz kenarında oturup o kırmızı güneşimize gözlerini kırpa kırpa 1-2 dakika, 3 dakika bakmaları gözlerinin alacağı o frekans, alacağı o enerji gözlerinin toparlanmasına, gözlerindeki o iltihabi sürecin yönetilmesine destek sağlayacaktır. Bu nedenle de denizde bulundukları bir hafta boyunca, 10 gün boyunca her gün seher vakti 1-2 dakika, 3 dakika vakit geçirerek o güneşi karşılamakla onu selamlamış olurlarsa, tabiri yerindeyse o zaman gözlerine şifa noktasında çok önemli destek sağlamış olurlar.